Büyükçekmeköy ailemizin kıymetli üyeleri, Çekmeköy Belediyesi olarak hemşerilerimizin ata ocaklarına konuk olduk. Cennet vatanımızın nadide bir köşesi olan memleketlerimizden sizlere selam getirdik. Sizlerden de o topraklara kucak dolusu sevgiler götürdük. Bugün izleyeceğiniz belgeselle cennet vatanımızın doğal güzelliklerini, örfünü, adetini, kültürünü kayıt altına almış olmak bize mutluluk verdi. Belgesellerimizi izlerken bizimle aynı duyguları paylaşacağınıza inanıyoruz. Unutmayın, geleneklerden kopmadan gelecekle harmanlanmış güzel ilçemiz Çekmeköy'de bizler büyük bir aileyiz. Dün bize memleket olan ata toprakları gibi bugün de Çekmeköy'ümüz artık çocuklarımıza ve bizlere bir memlekettir. Sıla'ya hasret çeken tüm hemşerilerimize iyi seyirler diliyorum.
Farklı kültürlerin buluştuğu yerdir Artvin. Doğanın, yeşilin her türlüsünü görebileceğiniz yerdir Artvin. Atabarı bu topraklarda oynanır. Hele bir de sonbaharda yapraklar sararmışken geldiyseniz çok şanslısınız. Burası Artvin Şavşat Savaş Köyü. Artvin'e 75, Şavşat'a 17 kilometre uzaklığında Savaş Köyü. Güneşli gökyüzünün eşliğinde tertemiz havamızı alarak köye doğru ilerliyoruz.
Ayçiçeklerinin boy gösterdiği bir bahçe. Büyüklü küçüklü evler çıkıyor karşımıza. Ve tabelamızı gördük sonunda. Hoş geldik Savaş Köyü'ne. Şanlı bayrağımız köyün tepelerinde dalgalanıyor ve her yeri daha da güzelleştiriyor. Bir seyir tepesi burası. Çevredeki tüm güzellikleri görmek için en güzel yer. Harika bir manzara söz konusu burada. İnsanın ruhu dinleniyor. Seyir tepesinin hemen yanında çocuklar için güzel bir park yapılmış. Minikler bu şahane manzaranın eşliğinde eğleniyor, oynuyorlar. Bir su değirmenine rastladık. Hala aktif olan bu su değirmeni ahşaptan yapılmış. Ne kadar güzel görünüyor. Su kayaların arasından tüm güzelliğiyle akıp gidiyor. Yukarıdan baktığımızda köye uçsuz bucaksız ağaçlar, tarlalar görünüyor. Gördüğümüz her detay daha da canlı yapıyor bu köyü ve çevresini. Köyde dolaşırken yan yana duran iki tane çeşmeye rastlıyoruz. Birisi 2009 tarihinde, diğeri ise 1950'lerde yapılmış. Biri yeni, diğeri eski olsa da hepsi bir hayrat neticede. Bu tertemiz sular köy halkı için bir nimet. Suyun geldiği yer çalıların arasına gizlenmiş. Toprağın, doğanın içinden akıp geliyor bu berrak sular. Köy muhtarımız Armağan Yılmaz bize köy hakkında bilgiler verecek.
Sürekli köyde kalan 250 hane civarında hane var. Kışın bu azalır. Yazın izin sezonunda yaklaşık 1000 kişiye nüfus olarak çıkar. En az 1000 kişiye çıkar. Bu sezonluk izin dönemlerinde olur. Kışın 40-50 hane kalabilir köyde. 40-50 hane sürekli kalan var.
Eskiden kullandığımız ilkokulumuz var. Şimdi köyde öğrenci olmadığı için biz orasını bir tarafını kültür kütüphane, bir tarafını bilgisayar odası, odaların birini, diğer bir tarafını büyük bir salon var okulun içinde. Orasını köyde eskiden kullanılmış aletlerden oluşan bir müze yapmayı planlıyoruz. Nasip olursa ortaokulu da canlandırmayı düşünüyoruz. Tabii bunlar ekonomik şartlara bağlı şeyler. Camimiz var. 150-160 senelik cami. Bunu da Kültür Müdürlüğü'ne anıtlar şeyine kayıt yaptırmışım. Yani tarihi bir cami olduğu için kabul edildi. Şu anki köyün durumu bu. Köyün geçim kaynağı genelde bizler emekliyiz. Çalışıp ya işçi olarak emekli olmuşuz ya memurluktan emekli olmuşuz. Ama buradaki kalanlar tarım ve hayvancılıkla uğraşır. Bunun ticaretini fazla yapamayız. Biz kendimize yetecek kadar ancak tarım yapabiliyoruz. Köyün eskiden, yani bunun tarihini tam olarak bilmiyorum ama köylü olarak topluca 17 değirmen varmış. Şu anda 8 tanesi ayakta. Şu yol çalışmasını yapıyoruz. Bunun sonucunda da inşallah canlandıracağız burayı. Köyümüzde kooperatifimiz var. Tarım ve hayvancılıkla ilgili. Tarımla ilgili ama tarım artı paralelinde hayvancılık da olması gerekiyor. Kooperatif bu işlere önem veriyor. Hayvancılık ve tarımı yapacağız bundan sonra. Köyümüzün hakim bir noktasında seyir tepemiz var. Bu seyir tepesini köyümüzden bir şehit askerin anısına, şehitin yakınları, babası ve kaymakamlık aracılığıyla oraya düzenleme yapılmıştır. Bir park, çocuk parkı, işte oturma alanları vardır. Savaşköy ismi, evet, eskiden 1870'lerde Rus Osmanlı Savaşı zamanında burada savaş olmuş. Gürcü olarak da Mokta, eskiden Mokta'ymış köyün adı. Mokta öldü demekmiş, savaşmış, ölülmüş. Mork anlamındaymış ama yani Mokta öldü demekmiş. Onlar Gürcüce'de, ben bilmiyorum. Sonradan da savaş olmuş, Mokta çok zayiat vermiş derken buranın adına Savaşköy'ü takmışlar.
Köyün şimdilerde kültür merkezi olmuş eski okuluna uğruyoruz. Yıllar öncesinde bir sürü öğrenci burada eğitim görüp hayata atılmış. İlk önce burada okumuşlar kitapları. Onlar büyümüş ve köye dönmüşler. Bir kısmı gurbete gitmiş. Şimdi ise aynı kültür devam ediyor burada. Güzel bir kütüphane var. Her ne kadar okul faal olmasa da okumaya devam etmemek için bir sebep yok. Buranın yapımına katkıda bulunan öğretmen Ali Rıza Yıldırım'ın tablosu da duvardaki yerini almış. Kendisi büyük insanmış. Tabii modern köylerimizde teknoloji eksik olmaz. Bir bilgisayar odası da bulunuyor kültür merkezinde. Eskiden kumaş örmek için kullanılan bir eşya görüyoruz. Ne kıyafetler dikilmiş onunla. Köyün düğünleri bu kültür merkezinin önünde gerçekleşiyor. Kadın erkek, çoluk çocuk eğleniyorlar bu kültür merkezinin önünde. Burada bir de çocuk parkı bulunuyor. Çocuklarını her daim seven, değer veren bir köy. Muhtarlık binası da burası. Köyün işleri burada takip ediliyor. Muhtarımız her daim köy için burada çalışıp çabalıyor, emek veriyor. Köyde bir de kooperatif binası kurulmuş. Emeğin değeri için elinden geleni yapıyor köylüler. Köyün büyüklerinden Hayrettin Durmuş'la sohbet ediyoruz. Savaş Köyü'nün güzel ve dopdolu geçmişinden konuşuyoruz.
Köyümüzün orta yerinde ilkokulumuz vardı. Buradaki ailenin geçimi tarım ve hayvancılıktı. Ayakkabı mesela hayvan derisinden yapılırdı çarık olarak. Kışın da çarık giyirdik. Ayaklarımız kışın karda islendiği zaman sınıfta iz yapardı. Ayakkabısı olan çocuklar, Trabzon ayakkabısı, lastik ayakkabısı olan çocuklar bizim çarıklarımızın iz yaptığına gülerlerdi. <laughs> Onlar öyle biraz biz içe kapanık vaziyette işte bitirdik. Şartlar çok sınırlıydı. Ekonomik durumumuz Herkesin aynıydı aşağı yukarı. Eski günleri özlüyorduk. O samimiyet, o beraberlik şu anda yok. Yani günün şartları ve ekonomik durumlar. Buradaki şey tarım ve hayvancılığa bağlıydı ekonomik durum. Yani buradaki arazi olan nüfusa yetmiyordu. Onun için insanımız eğitime ağırlık verdi ve dışarıya işçi memur olarak dağıldı. Evliyim, 3 çocuğum var. Severek evlendik. Görücü usulü değildi çünkü yakınımdan aldım. Zaten birbirimizi tanıyorduk. Düğün yaptık. O zaman araba olmadığı için at üzerinde getirirdik gelinleri. Köyde 3 gün devam ederdi düğün. Birinci gün işte gider şey alınırdı, şeye gelirdi. Uzak köydeyse orada kalınırdı, ertesi günü getirirdi gelin atla. Yakınsa o gün gidilir dönülürdü, ertesi günü de düğüne devam edilirdi. Uzak köyden gelmişse gidilir o akşam orada kalınırdı. Ertesi günü gelin alınıp gelinirdi. Ondan ertesi günü üçüncü günü de eğlence devam ederdi.
Bu topraklarda tarımın ve hayvancılığın önemi çok fazla. Tepelerin arasında bulunuyor bir sürü tarlalar. Şimdi de bu tarlalarda çalışan, emek veren insanları görüyoruz. Yanda bir traktör var. Öğütücü ile samanlar öğütülüyor. Her yanı tarihten bir parça taşıyan camiye doğru ilerliyoruz. 1870'te yapılmış Savaşköy Camii. Bahçesinde güzel bir şadırvan yer alıyor. Burada abdest alıp giriyor camiye köy halkı. İnce bir işçilikle hazırlanmış işlemeli bir kapısı var girişte. Caminin içerisi masmavi halıları, bembeyaz sütunları ile capcanlı. İçinde tarih taşıyan ince işlemeler caminin her yerinde var. Tüm detaylarıyla harika görünüyor Savaşköyü Camii.
Son olarak köyün mezarlığına uğruyoruz ve bu topraklara veda edelim. Onlarca mezar kusursuz bir manzaranın tepesinde yer alıyor. Bu mezarlıkta yatan güzel insanlar göçüp gittiler. Ama her daim iyi kalpleriyle hatırlanıyorlar. Köyün güzel geçmişinin bir parçası olarak anılıyorlar. Ölmüşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Artvin'in Şavşat ilçesinin Savaş köyündeydik bugün. Burada gördüğümüz her şey huzurla kapladı içimizi. Manzarası, çeşmeleri, insanları hepsi ayrı ayrı mutlu etti bizi. Ama eminiz ki bu memleketin her toprağı bizi mutlu eder. Çünkü taşıyla, toprağıyla bambaşka bizim memleketimiz. Çekmeköy Belediye Başkanımız Ahmet Poyraz'dan selamlar getirdik Savaş'a. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, iyi seyirler diliyoruz.